Ya Emre, ben çok üşüdüm de odaya gidip üzerime bir şeyler alsak olur mu?
Tamam. Abi müsaadenizle.
Tabii tabii. İyi geceler. Şaşırdın değil mi? Yani Şeyma'yla
Yo, ben çok sevindim. Yani bence siz Şeyma ile birbirinizi tamamlıyorsunuz. Ne güzel. Çocukluk arkadaşım evleniyor ha.
çocukluk arkadaşım. Ama büyüdük artık.
Büyüdük diye artık çocukluk arkadaşım değil misin?
Öyleyiz tabii. Yani haklısın. Arkadaşım.
Emre ile Burcu nerede?
Burcu üşümüş, odaya gittiler.
Aşkım ya biz de mi gitsek acaba? Çok yorgunum.
Tabii hayatım olur. Hadi. Arkadaşlar size iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Evet. Başımın belası. Kaldık baş başa.
Ne yapacağız?
Hadi gel sahilde yürüyelim.
Olur. Bu sefer ayakkabıları çıkartmıyor muyuz?
Ya sen resmen benimle dalga geçiyorsun.
Yok canım. Kim demiş?
Bir daha sana yardım eden ne olsun?
Ya aslında ben biraz üşüdüm. Odaya gitsem.
Hemen çözüm üretiyorum. Sen giy bakayım şunu. Dur bakayım. Önünü de kapatalım. Vallahi tam oldu.
Sen nasıl dolduruyorsun bunun içine? 3 kişi daha alır bu.
Sen minnacıksın da o yüzden.
Bu gece yemekte söylediklerin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gerek yoktu.
Bence gerek vardı Öykü. Bazen sesini çıkarman gerekiyor. Hep böyle susmak olmaz ki. Yani bu kadar feda etme kendini ya. O sunum, o iş senin hakkındı. Hadi gel benimle.
Nereye?
Sürprizim var. Az laf, çok iş. Hadi gel.
Of Ayaz ya, nereye götürüyorsun beni?
Şu kayalıklara çıkacağız.
Ne? Nasıl?
Tırmanacağız.
Ben hayatta tırmanamam. Korkarım ben, yüksekten çok korkarım.
Ben yanındayken hiçbir şeyden korkma. Hadi gel. 1992 yılının Şubat ayıymış. O zamanlar burası daha yeni kuruluyormuş. Annesiyle bir çocuk gelmişler buraya tatil yapmaya. Çocuğun pek arkadaşı yokmuş. Gece annesinin yanından kaçmış. Bu kayalara tırmanmış.
Ya ufacık çocuğun ne işi var kayalıklarda? Dönsün insin aşağı.
Ya inmemiş işte. Yalnız kalınca canı sıkılmış, gelmiş buraya tırmanmış.
Of Ayaz ya, ineceğim ben, çok yüksek burası.
Ya tamam geldik işte, korkma. Hadi yürü. İşte burası. O hikayedeki çocuk benim. Biz annemle buraya tatile gelirdik. Ben hemen kaçıp bu kayaya tırmanırdım. Tek başıma hayaller kurardım. Yalnız bir çocuktum. Hiç arkadaşım yoktu. Öyle denk geldi. Bak şu kayada ne yazıyor?
Küçük Ayaz.
Ne yapıyorsun?
Ben senin arkadaşınım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.